Evet, şimdi nereye geldik? Girne Kalesi'ne. Burası Kıbrıs'ın hem tarih kokan hem deniz manzaralı en güzel yerlerinden biri. Düşünsene, yedinci yüzyılda Bizanslılar yapmış ama sonra gelen herkes bir tuğla da benden demiş. Lüzinyanlar, Venedikler, Osmanlılar, her dönemin izi var burada. Resmen tarih kolektifi gibi. İçeride gezerken bir odada Orta Çağ, diğerinde Osmanlı havası ve tabii efsane batık gemi müzesi. Tam iki bin üç yüz yıllık bir gemi sergileniyor. Düşün, o gemi yüzmeyi bırakalı binlerce yıl olmuş ama hala burada biz ona bakıyoruz. Bu arada buraya kadar izlediysen bir beğeni bırak çünkü şu taş duvarların arasında bile YouTube algoritması yankılanıyor. Hadi dostum, destek ol ki bu kale gibi kanal da ayakta kalsın. Şimdi gelelim manzaraya. Deniz, dağlar, liman, her şey bir arada. Eskiden burayı gören burası alınmaz dermiş. Şimdi biz selfie çekiyoruz. Zaman değişti tabii. Kısacası Girne Kalesi sadece bir yapı değil, Kıbrıs'ın geçmişiyle bugününü aynı karede buluşturan bir yer. Tarihle ilgilenmesen bile buraya gelince o rüzgar seni alıyor. Bir vay be dedirtiyor insana. O yüzden eğer bu videoyu beğendiysen beğeni tuşuna basmayı ve hala abone değilsen hemen abone olmayı unutma. Çünkü daha gezeceğimiz çok yer var. Net söylüyorum, Kıbrıs'a gelip burayı görmeden gezdim denmez.